Merhaba arkadaşlar, Android Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Android cihazlarınıza TWRP üzerinden nasıl format atabileceğinizi göstereceğim. Yani cihazınızı TWRP üzerinden nasıl sıfırlayabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle cihazınızda TWRP yüklüyse ve TWRP'den herhangi bir custom ROM yüklediyseniz, custom ROM yüklü cihazlarda arkadaşlar ayarlar kısmından yapacağınız fabrika ayarlarına sıfırlama işlemi cihazınızın brick olmasına sebep olur arkadaşlar. Mesela ben şuradan yedekle ve sıfırla seçeneğine basarsam arkadaşlar, fabrika verilerine sıfırla basarsam cihaz açılmaz. O yüzden tekrardan ROM yüklemek gerekir bilgisayar üzerinden. Bu da uzun sürebilir, hatta cihaz açılmayabilir arkadaşlar. Şimdi size TWRP üzerinden nasıl format atabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar cihazımızı tam olarak kapatıyoruz. Şu şekilde. Tam olarak kapattıktan sonra arkadaşlar TWRP moda gireceğiz. Cihazımız şu an kapandı. Ses açma, güç ve home tuşuna birden basılı tutuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bu yazı geldiğinde bırakıyorum arkadaşlar ve cihaz şu anda TWRP modunda yeniden açılacak. TeamWin yazısı geldi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda TWRP açıldı. Ve bu ekranda arkadaşlar bizim kullanacağımız yer şu wipe yeri arkadaşlar. Şu wipe yazan yere basıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir ekran geliyor karşımıza. Burada Advanced Wipe ve Format Data seçenekleri var arkadaşlar. Buradan datanızı format atacaksanız arkadaşlar, yani format data yapacaksanız burayı açıyorsunuz ve bu ekrana arkadaşlar yes yazıyoruz. Şu şekilde yes. Ve ardından arkadaşlar Enter'a basınca cihazınız sıfırlanıyor. Datası siliniyor arkadaşlar. Ardından Advanced Wipe seçeneği var arkadaşlar. Buradan basalım. Burada Dalvik Cache, System Cache, Data, Internal Storage ve Micro SD seçenekleri var arkadaşlar. Dalvik Cache ve Cache ön bellek oluyor arkadaşlar. Onları silebilirsiniz. Sistem arkadaşlar cihazın ana sistemi, yani bunu silerseniz cihazınızda TWRP üzerinden veya bilgisayar üzerinden tekrardan ROM yüklemeniz gerekir arkadaşlar. Onun dışında data aynı şekilde format data olur. Fakat burada cihazınızın yine brick olma riski var. O yüzden format data yapmanızı öneririm arkadaşlar. Internal storage cihazın ana dizindeki şeyleri siliyor arkadaşlar. Micro SD ise SD kartı sıfırlıyor. Buradan bir şey yapmanızı önermem. Direkt format data yaparak cihazınızı sıfırlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki işlemi ROM yükleme öncesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Format data yaptıktan sonra yine buradan geri gelip reboot system derseniz arkadaşlar cihazınız normal bir şekilde açılır ve bu açılış yine uzun sürebilir arkadaşlar cihazınızı sıfırladığınız için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.